Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Steam'de sıfır oynanan oyunları oynayacağız. Steam Charts denen bir sitede Steam'de en çok oynanan oyunları bakabiliyoruz. Mesela şu anda CS2 en çok oynanan oyunlardan bir tanesi. Hatta direkt en çok oynanan oyun. Ben de dedim ki bu siteye girsem, yaklaşık bir 400 sayfa ileri kaydırsam, Steam'deki en az oynanan oyunlar ne kadar kötü olabilir? Yalan olmasın, bunu düşünen ben değilim. O yüzden ben düşünmedim aslında ama ben düşünmüşüm gibi de yapabiliriz. Test edeceğiz bunları. Ve daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıda videoya beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İlk denemek istediğim oyun Zookeeper Simulator. Hayvanat bahçesi bakıcısı olmak istiyorum. Bu oyun 5 kişi oynuyor şu anda ve en çok 65 kişi oynamış bu oyunu tek seferde. Tamam, daha sıfır değil ama 0 kişinin de güncel olarak oynadığı oyunlar var, onlara da geleceğiz. Bu 5'i de 0 olarak sayabiliriz bence. Bana dedi ki ortak ve özel ağlara erişim istedi benden arkadaşlar, bilgisayarımı ekleyecek. Grafik kalitesini Epic'te bırakıyorum. Çok güzel bir deneyim bekliyor bizi bence. Oyuna single player seçeneği var ama multiplayer seçeneği yok. Varmış, pardon. Birisi burada bir lobi kurmuş ama özel oyun. Galiba arkadaşlarıyla oynuyor. Benim arkadaşlarım olmadığı için. Hayvan modu ve dinozor modu var. Bir hayvan moduna bir bakalım. Neymiş bu hayvan modu? Ben maymun olacağım. Selamun aleyküm. Uga buga buga duga. Bize görev falan verdi. Ve diyor ki bakıcıyı öldür. O maymun arkadaşımı çarptı tekmele. <laughs> Ne oldu? Demek ki bir şeyleri tekmeleyebiliyorum ve yuvarlanabiliyorum. Beni bu dışarı mı tutması gerekiyordu derken bu ne? Benim bu el bombam var şu anda. Uga buga uga buga uga buga. Selam zürafa. Aa! Kendime bomba attım. Zürafayı tekmeleyebiliyor muyum? <laughs> Yürü git lan zürafa. Ben senden daha iyiyim. Al. O. Abi çok iyi oyun ya. Merhaba Fil Bey. Merhaba. Sizi dövebiliyor muyum? <laughs> O fil dışarı attım. Oh, filin boku da var. Al bunu unuttun. Ne bakıyorsun? Evrimleşmiş maymun. Yürü git. Aha kaçıyor. Gel buraya. Bekçi. Kaçma. Seni öldüreceğim. Nereye kaçıyor böyle? Selam. Oh! Bana vuruyor demek ki he? Sen bana vuruyorsun demek ki. Kafana atabiliyor muyum? Ne yaptım bilmiyorum az önce. Kaçma. Dışarı çıkınca kaybediyorum galiba. Ho. O. Oha. Oğlum. Heh. Seni yerdeyken bir döveyim şöyle. Bu da böyle bir oyunmuş. 10 üzerinden 7. Sıradaki oyun gerçekten 0 oynanıyor. Ve bugüne kadar en fazla anlık 7 oyuncuyu görebilmiş. Forklift Extreme. O vinç arabalar var ya, vinç arabası değil ama şey işte, palet taşıma arabaları. Onun simülatörünü oynayacağız galiba. Bir saniye, ben bu oyunu indirmeyi unutmuşum. Hemen 1 GB indiriyorum. Bu oyun ne dili lan? Çeski. O Romence var ama siz anlamazsınız. Türk! Yes! As bayrakları! Grafik kalitelerini yine yüksekte tutalım arkadaşlar. Ben bu oyunun müziğini dinlemek istemiyorum. Oyun DLC'leri de var bu arada. Sizce bu oyun gayet güzel bir oyuna benziyor. Eğitime ihtiyacım yok. Kariyerimi başlatıyorum. Paletleri hedefe teslim et. Nasıl edeceğim? Yanlışlıkla SS aldım. Ok tuşlarıyla Aa, aldım paleti. Space'le kaldırıyorum. Nasıl? Shift'le indiriyorum. Gayet mantıklı kontroller. Çok beğendim. Sığmıyor.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Ben bu oyunu oynarım. Forklift'imizi park ettim. Oyun çok iyi bu arada. <laughs> Bu niye sıfır kişi oynuyor? Daha doğrusu şu an benimle beraber bir. Paletleri hedefe teslim edin. Oo, anamisin Tokyo. Hop girdim altına. Kaldırdım. Böyle kırak. Aa, onlara çarpınca puanımızı azaltıyor. Sıkıntı yok. Drift yapa yapa gidelim biz. Hop. Çok iyi bir. Oğlum bir şey diyeyim mi? Çok güzel. <laughs> Niye bilmiyorum ama çok tatmin edici bir oyun ya. Ama başlığındaki Forklift Extreme. O Extreme'i hak etmiyor. Dümdüz çalışma oyunu. Palet taşıyoruz sadece. İlk bunu alacağım. O kapı açtım lan. Düşme! Tamam, az önce biraz ekstrem olmuş olabilir. Şey diyeceğim, ben bunu o kadar yukarı kaldırabiliyor muyum? Kaldırıyormuşum. Allah. İyi kaldırdık ha. Ama park edemedim. Yeşil yan. Tutturamadım bu arada. Şu an yeşil yanıyor olması gerekiyor bu arada. Yok. Aha tamam, kabul etti. Etmedi. Heh lan, indirince iptal oldu. Az önce dediğim her şeyi geri alıyorum. Bayağı ekstrem bir oyunmuş. Yaptın mı? Yaptın mı? Arabam çıkmıyor. Arabam çıkmıyor. Araba! Düşme. Düşme. Tamam. Başardık. Bu gerçekten ekstremdi. Şey diyeceğim, çok güzel drift atıyor araba. Bunu nereye götüreceğiz? Oo, yeni mekan, yeni mekan. Hop, hızlıca soktum bunu da buraya. Başarılı. Oo, driftimizi atarak paleti biraz oynattık. Allah kahretsin. Neyse, drift atmaya devam. Allah! Oyunda beni bu kadar sıktı. Emin misin? Evet. Numara. Kimin numarasını alıyoruz? Numara? Hayır. Numara. He, no. Romance'de ne Romancesi lan? İngilizce'de no numara demek ya. Salak mısınız arkadaşlar? 10 üzerinden 9 veriyorum. Bayağı iyi oyundu. Keyif veren bir mobil oyun vibe'ı verdi bana bu arada. Şimdiki oynayacağımız oyun yılın oyununu hak eden bir oyun arkadaşlar. Boya kuruma izleme simülatörü. Ve iki kişi bu oyunu oynamış son bir saat içerisinde. Ve toplamda anlık olarak 25 oyuncuya ulaşan bir oyun bu. Ben bu oyuna para verdim. Ben bu videoyu niye Steam dolar olduktan sonra <laughs> çekiyorum? Oğlum VR'ıma bağlandım. Ne oluyor? Steam... Ben VR istemiyorum, dur. Ben oturup VR takıp boya kuruma izlemek istemiyorum çünkü. Böyle iyi, böyle kafi. Ne renk izlesem? Kırmızı olsun. Diyeceğim 6 saat bunu mu bekleyeceğim? Ben ne bekliyordum ki, niye şaşırdım? Bu oyun neredeyse gerçekten sıfır oynanmış. Oyun adı Save the Unicorn. Unicorn'u kurtar. Ve bu oyunu sadece yapımcılardan biri oynamış. Veya bir yapımcılardan biri derken bir tane yapımcı vardır zaten büyük ihtimal. Onun haricinde kimse oyunu ne şu anda oynuyor, oyunu ne oynamış, kim yok, sıfır. Sadece bir kişi. 1 Ocak 2023'te bir kere oynamış. Ben bu oyuna da para verdim. Çok müzik, dur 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 dur. Çok ayar yok mu? Var. Sesi kısma yok mu? Tamam, bölüm 1. Param yok. Para derken yukarıda para seçeneği yok. Yukarıda Hindistan cevizi ve muz var. Parayı nereden bulacağım? Sıkıntı yok. Aha. Nasıl oynanıyor? Aşağı nasıl? Aa dur, düşüyoruz. Tamam. Bastıkça yükseliyor, sonra aşağı. Bu o vuruldum. Ben yine vuruldum. Bunları alacak mıyım havada? Evet, Hindistan cevizlerini ve muzları yakalamam gerekiyor. Bu arada benim başım dönüyor şu anda. Arkası biraz fazla hızlı değil mi sizce de? Niye bağırarak konuşuyorum bilmiyorum. Çünkü o kadar da yüksek sesli değil aslında. Hatta biraz kısayım, ne olur ne olmaz. O 300 tane kokonat mı topladım ben şu an?
Maymun! Maymundan da iyi muz düştü ha. Allah! Öldüm. 2250 kokonat ve 25 muz toplamışım. Bir şey diyeceğim, bu oyun çok zor. Ben bir bölüm geçmeden çıkmam. Benim yine param yok. Var var var. Bu altın değilmiş. Kokonatlarımızı para niyetine kullanıyoruz. Ekledim. Drone nasıl ekleyemiyorum. Bundan ekleyeyim. Bu drone. Bunlar da muz. Bu muz, bu muz, bu muz. Bu elmas değilmiş. Muzmuş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tamam, hallediyoruz. O unicorn'u kurtaracağız ve biz bir pandayız. O büyük şeye gelene kadar hasar yemememiz gerekiyor. Unicorn! Kurtaramadım! Unicorn gitti. Tamam, bir sürü unicorn. Unicorn aldım. Bir tane unicorn'u kurtardık. Başarılı! Yes sir! Az önceki modda niye unicorn yoktu? Sorgulamıyorum. Unicorn! Oldu 3. 5 tane kurtarmamız gerekiyor sanırım bu bölümü geçebilmemiz için. Bir şey diyeceğim, bu bölüm niye daha kolay? Aynı bölümü oynamıyor muyum? Oy. Coconut, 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 coconut. Büyük gemi nerede? Büyük gemi. Büyük, çok küçük ya. Oo! Sadece 4 tane unicorn kurtarabildim. Çok iyi oyun ama. Baya baya iyi. 10 üzerinden 4. Arkası çok hızlı geçiyor ya, başım döndü. Bu oyun ne bilmiyorum. Görüntüsü değil de hiçbir şey değil, sadece ismi garibime geldi. The Maw diye bir oyun. Şu anda kimse oynamıyor. Ama en fazla güncel anlık 65 oyuncuya ulaşmışlar. Bakalım neymiş. Oyunla ilgili hiçbir bilgim yok. Gördüm aldım. Para verdim, evet, bu oyuna da para verdim maalesef. Oyunu Steam'den açtım. DirectX indiriyoruz. Niye bende yok mu bu zaten? Gerçekten. İndirelim bakalım ya. İngilizce, Türkçe yok. Türkçe yok arkadaşlar maalesef. 1920-1080 ve mükemmel bir kaliteyle başlatalım oyunu. Oğlum bu ne? Burası niye bu kadar bulanık? Video bulanık değil, burası bulanık arkadaşlar. Heh, güzeldi. Ayarlara bir girelim bakalım. Heh, müzik ve ses ayarlama seçeneği var bu oyunda. Artı bir puan. Biraz Star Wars vibe aldım. Ne alaka? Yandakiler Iron Man mi? Oğlum oyunun hikayesi falan var. Ne oluyor? Raa! Oğlum seslendirme falan yapmışlar oyuna. Kimin sesi bu? Ha? Aşık mı oldu lan? Gemimiz patladı. Bir şey oldu. Gemi düştü. Biz olduğumuz gibi uyandık. 10 numara bir plot. Ben artık buraya geçmek <laughs> istiyorum bu arada ya. Sanırım gameplay'e geçiyoruz. Aynen, ben oynuyorum şu anda. Fareyi hareket ettiremiyoruz. Bu galiba çok güçlü bir canavar. Bu mor olan. Ne oluyor şu anda? İşte öldürmeye gitti onları. Adam silahını çıkardı. Silahını kullanıp tekme attı. Ana ne oluyor lan? Oyunun bir açıklamasını okusam iyiydi galiba. Biraz şans vereceğim oyuna. Ha, sonunda koşuyoruz. Ah. Ama fare hareket ettiremiyor olmamız beni bayağı bir irite etti bu arada. Aha, taktık yeni eldivenimiz. Bileklik daha doğrusu. Kıskandı mı lan? Mor slime. Mouse 0. Mouse 0 tuşu dümdüz sol klik boş binişmişmiş bu arada. Ha. Sadece tutmaya mı işe yarıyor? Tamam, sen artık özgür değilsin o zaman. Seni sadece ben taşıyacağım. Daha fazla mor slime. Pembe slime. Ben lan çok küçük bunlar. Ben olsam basardım üstüne. Ne yaptın lan? Yedi lan. Manyak. Keşke salmasaymışım gerçekten. Gel lan buraya. Yeme başka. Hadi hadi ye bakayım. Oh, iyi harbiden. Önüne getirdiklerimi kaçmayın. <laughs> Çok iyi. Ben yiyebiliyor muyum? Ben ye. Baba.
Aç köpeğe bak, bak, bak. Fareyi hareket ettiremiyorum bu arada. Ben de isterdim orayı görmenizi ama. <laughs> Çok iyi. Ha, ben yeteri kadar eğlendim. 10 üzerinden 9 veriyorum. Ne alaka değil mi? O hoşuma gitti. Emek vermişler. Ama sıktı. 2 dolar verdim bu arada bu oyuna ve %80 indirimde. Normalde bu oyun 10 dolar. Sıradaki oyunumuz Brawl diye bir oyun. Anlık oyuncusu 0. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Bu oyun güzel bir oyuna benziyordu. Keyifli, böyle bir 3 dakika oynayabileceğimiz keyifli bir oyuna benziyordu. Normal Expert. Ama multiplayer'ı var. Royal Rumble. Ama kimle oynayacağım ki? Bir normalini bir oynayalım. Hayır, tutorial'e girmek istemiyorum. Ben mal değilim. Ya tutorial oynamam gerekiyormuş arkadaşlar. Mal olacağım birazcık. Evet, bu bizim adamımız. Bayıldım. Sanırım parkur yapmamız gerekiyor. Zıplaya zıplaya gideceğiz. Shift'le koşacağız. Bir şey diyeceğim. Oyunun fizikleri çok garip. Bak, koşma animasyonu bir iyi ama durup toplaması biraz sorun. Çok değişik bir oyundan. Zıplayınca bir hareket edemiyoruz. Ki mantıken o. Hadi bu sefer atlayalım. Güzel. Left mouse. Oo bak şimdi. Checkpoint'i alamadım. Nasıl alamadım bilmiyorum. Dur bakayım, sakinleş. Yavaş gideyim. Hemen duracağız. Ne yapacağım? Bunun üstüne mi çıkmam gerekiyor? Aha yapıştım. Ne oldu? Bilmiyorum ne alaka ama indim geri. Çok değişik lan. Ragdoll moduna geçip bunun duvarın üzerine atlayacağız. Tamam. Bak ne yapacağım biliyor musunuz? Kafa atacağım. Allahu Ekber! Olmadı. Bir daha zıplayarak. Hop. Aha. Oğlum çok iyiyim lan. Oğlum bu çok keyifli. Ne yapacağım şimdi okumadım. Ha, R'ye basınca respawn oluyoruz. Tam yok mal değiliz. Yeni itemlerim var. Tamam, şimdi gerçekten bir bölüme başlayabiliriz. Ama oyun çok kolaymış hissiyatı veriyor. Acaba Expert'te mi oynasam? Atla! Bir kere bile ölürsem Expert'e geçiyorum. Galiba öldüm. Oğlum suda yürüyebiliyorum lan. <laughs> Oyun galiba bunun için değildi ama olsun. Ben suda yürümeyi tercih ediyorum. Allah! Tamam, bu sefer yaptım. Şimdi ne yapacağız? Koş! Kolay. Aradan çok şişkoyu sığmıyoruz. O zaman şöyle yapacağız. Götür bizi bakayım. <laughs> Dünyanın en garip oyununu oynuyoruz ya. Bu içerideyken böyle basarsan hiç sıkıntı yok. Aha item. Alıyorum ama ne işe yaradığını anlamadım. Beni götürüyor. Oraya götürme beni. Buraya götür. Sürükle lan bizi böyle. Helal olsun be. Ha, ne kadar rahat. Düşme diyor. Tamam. Çok zor bir challenge oldu. Bu aradan gireceğimizi tahmin ediyorum. Bu ne yapıyor? Oo, bizi öldürmeye çalışıyor. Ya bu boyun bebekler için mi yapılmış bu arada arkadaşlar? Yoksa bana mı öyle geliyor? Aşırı kolay ya. Daha ilk bölümde olduğum için değil kesinlikle. Kollarım sıkıştı. Yukarı bakma. Baktım. Bir şey olmuyor. Sakın yukarı bakma ya. Hayır. Düşemem lan, bu oyun çok kolay. Bunları direkt yapıştığımız için bayağı kolay oluyor gerçekten. Eğileyim. İt beni. Bir daha it. Aa, bu benim hatam değil. O benim hatam değildi. Oyun kendisi itemedi beni. Bak oyun kendisi itemiyor. Benim hatam değil bu. Yoksa çok kolay oyun. Galiba biraz fazla gittik. Tamam, dur böyle. Dur böyle. İt beni şimdi. Dur! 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 Birkaç checkpoint almadan gittik. Ama bence ihtiyacımız yok checkpointlere bu arada. Hadi. Çok iyi. Oğlum map bitmiyor. Kendimi şey gibi hissediyorum. GTA 5 playlist map'i gibi hissediyorum. Oğlum bu oyun şimdi çok keyifli olur ha. Aynen, kesin çok keyifli olur ya. Şimdi nereye gideceğiz? Dur! Dur! Ne oluyor? Bu kadar eğlence yeter. Şimdi ne oyunu buldum biliyor musunuz? Yılbaşı geliyor. O yüzden Yılbaşında bile sıfır oynanan bir yılbaşı oyununu buldum. Crazy Santa oynayacağız. Ha, şu an kimse oynamıyor. 30 gün önce de kimse oynamıyor. Kimse bu oyunu oynamıyor. Haberi yok kimsenin bu oyundan. Ben bu oyunu yayacağım. Yeni yıla girerken deli Noel Baba oyununu hep beraber oynayacağız. Bu oyuna da para verdim, evet. Level'ları var bunun. Biz bir level'dan başlayalım o zaman. Merhaba, ben deli bir Noel Baba'yım. İki bomba. Bir kazma, iki bomba. Bomba galiba buraya bırakmamam gerekiyordu. Patlayacak mı? Bana bir şey olmuyor, sıkıntı yok. Oo, buralara bomba bırakın. Ben ne yapıyorum? Bu kimin evi? Ben gördüğümü patlatmaya başladım evi bu arada. Ne oldu umurumda <laughs> değil. Galiba bütün yıl boyunca kötülük yapan, kötü olan bir çocuğun evi bu. Ona hediye yerine bomba bırakmaya gelmişiz. Aç kapıyı bakayım. Aç kapıyı! Aç! Oğlum açın lan! Demirden kapı açılmıyor. Aa, kazandım. Bölüm 2'yi çok merak ettim. Nasıl kazandık? Ne yaparak kazandık bilmiyorum. Ama bomba atmaya devam. Oyun çökene kadar bomba bırakacağım. Oyun kasmaya <laughs> başladı. Bina tamamını böyle yaparsam bina yıkılır mı? Bakalım, oyunun fiziklerini test ediyorum şu anda. Oyunun fiziklerini beğenmedim arkadaşlar. Bina nasıl hala ayakta olabilir? Biraz da şuraya bırakalım. Sanırım amacımız Noel ağacını bulmak. Yanlış anlamadıysam. Çünkü az önce onun dibine yaklaşınca oyun kazandık. Abi bina çökecek mi artık? Bina nasıl çökmüyor? Abi ben buradan puan kırarım ki. Kesin burada. Kapıyı aç. Noel Baba geldi. Kapıyı aç. Kazma da hiçbir işe yaramıyor bu arada ya. Al. O zaman bomba. Binanın hala ayakta olması beni şaşırttı. Beni şaşırttı. Ben pes ediyorum ya. Noel Baba olmak çok zor işmiş arkadaş. Hediye bırakmaya geldik. Noel ağacını bulamıyoruz. Tüm dünyaya tavsiye ettiğim bir oyundu. 10 üzerinden 10 veriyorum. Sıradaki oyun Fat Baby. Şişko bebek oyunu oynayacağız. Hiç kimse oynamıyor bu oyunu. O yüzden ben oynayacağım. Oyun giriş ekranı çok korkunçtu bu arada. Bu oyun da multiplayer bu arada. Birileriyle oynayabiliyoruz. Oyunda skinler var. Tabii ki kapalı hepsi. Hepsi dediğim sadece 3 tane var. Bir gözlük, sonra gözünün üstüne şapka, sonra şapkanın üstüne takım elbise, sonra normal bebek. Biz normal bu bebeği <laughs> istiyoruz. Bu ne? <laughs> İğrenç bir bebek. Aklıma Who's Your Daddy geldi. Onun çakma hali gibi. Single player oynayalım bakalım. Gerçekten Who's Your Daddy gibi bir şeyiz şu anda. Sanırım etraftaki yemekleri yiyip şişko olmamız gerekiyor. Ve ne kadar şişko olursak o kadar fazla şey yiyebiliyoruz. Yani multiplayer oynuyor olabilseydik diğer bebekleri de mi yiyebiliyorduk? Galiba. Galiba öyle bir şey. Sağ tıka basarsak kusuyoruz. Sol tıkla da yuvarlanıyoruz. Ama kusmak istemiyorum. Bunu nasıl yiyeceğim? Ha, üzerinden geçiyoruz. Şu an 5 pounds'uz. Ben kilo olarak hiç bilmiyorum çevirmeyi. O yüzden 2'ye katlayacağım. Ekmek yiyelim. Şu an 20 kilo olacağız. Şunu çıkabilecek miyim buraya? Oo, yuvarlanarak çıkarken çok iyi oluyor. Tamam, hızlı hızlı gidiyorum. Hızlı hızlı. Aa, yuvarlanmanın da bir süresi var arkadaşlar. Öyle kafamıza göre yuvarlanamıyoruz. Ben bir tuvalete gideyim de tuvaletin ağzına kusayım. Önce şu duşakabindeki kurabiyeyi yiyelim. Afiyet olsun. Sonra ben bir şuraya kusayım.
Görev tamamlandı. O yerdeki ekmeği de yiyelim. Kusma ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok bu arada. Çok yavaşız arkadaşlar. Aa bu ne? Robottan kaçmamız gerekiyor demek ki. Bak ağzıma vurma artık. Git pis adam. Dışarıdan bağırma sesleri geliyor. Bir şey diyeceğim, bu adamlar galiba beni sulayacak. Çöp yiyebiliyor muyuz? Oo çok büyük. Ben büyüyüp geliyorum. Oyunun kontrolleri o kadar kötü ki arkadaşlar. Hiçbir yere çıkamıyorum. Oğlum ağzına kusarım ha. <laughs> Oha, adamı öldürdüm. Kusamadım üstüne. Lan oğlum. Oğlum arkalı önlü. Ayıp ediyorsunuz ha. Bir çıkayım dışarıya. İnsan yiyebiliyorum galiba şu anda. Doğru mu görüyorum? Ben insan yemeye gidiyorum. Ne vuruyorsun? Ben seni yiyebiliyorum ki. Nasıl yiyeceğim? Yedim. İnanılmaz. Seni de yiyeyim. Yedim. Seni de yiyeyim. Arkadaşlar ben kendimden korkmaya başladım. Artık pizzalar kesmiyor beni. Bu küçük adam ne böyle? Her şeyi yiyorum. Gel küçük adam. Seni de yiyeceğim. Seni de yiyeceğim. O araba 20 vurdu ha. Selam itfaiyeci. Oğlum beni itfaiyeciler kovalıyor şu anda, peşimdeler. Polis de olabilirsiniz bilmiyorum. Ağaç yiyebiliyorum. Sen beni kesmiyorsun artık. Ben gidiyorum. Şu çöpleri de bir ağaç yiyebiliyorum dedi. Bir saniye ben ağaçlara gidiyorum. Dur be. Ağaç yedim. <laughs> Arkadaşlar şu an ne kadar çok eğlendiğimi kelimelere dökemem biliyor musunuz? Sen bana ne sıkıyordun lan az önce? Her şeyi yiyebiliyorum. Aha bunları yiyebiliyor olmam gerekiyor. <laughs> Kusmana bak, küçücük kaldı. <laughs> Şu an ne kadar çok eğlendiğimi anlayamazsınız. <laughs> Bu kadar büyüyebildim oyunda. Oyunda skill'ler falan filan da var arkadaşlar. İnanılmaz ya. Tamam bu oyun içinde bu kadar yeter çünkü bayağıdır oynuyorum. Bir 20 dakikadır bu oyunu oynuyorum. Duramıyorum. Çok keyifli bir oyun. 10 üzerinden 10 veriyorum bu oyuna. Ve evet, bugünkü sıfır oynanan oyunlarımız bu kadardı arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz oyunlar oynamamı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gerçekten çoğu oyunlarda çok eğlendim. Bazılarında da eğlenmediğim de oldu ama hiç sıkıntı değil. Öpüyorum sizi, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.